Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ben Enes.
Ben de Michelle, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Bugün sizlere arkadaşlar İtalya'nın imza attığı çılgın bir projeden bahsedeceğiz. Son zamanlarda bu tarz olaylar çok sık gündeme gelmeye başladı.
Bu videoyu çekmemizin amacı aslında sizlerden gelen yorumlar. Yorumlarda neresi olursa giderim, hiç fark etmez. Ben gencim, her yerde işe başlarım, çalışırım, sonrasında da başka şehirlere giderim diyenler için aslında bu video çok ideal.
İtalya'da son zamanlarda şehirlere göç sayısı çok fazla arttığı için köylerdeki nüfuslar 5000'in altına düştü arkadaşlar. Bu yüzden de oradaki hayatı canlandırmak için yeni bir proje başlattılar. Bu projeyi başlatmadan önce aslında 1 euroya ev projesi de yapmışlardı. Fakat o da gerekenleri karşılamadığı için yeni bir proje başlattılar. Bu sefer de orada istediğiniz işi kurun yeter ki gelin diyorlar aslında. Parayı dahi onlar veriyor. Bunu birçok ülke yapıyor son zamanlarda. Çünkü insanlar artık çok fazla metropolde yaşamak istiyor. Hak veriyoruz. Çünkü oradaki yaşam daha hareketli ve daha eğlenceli. Köylerde ise birazcık sıkıcı kalabiliyor.
Ve biliyorsunuz ki Avrupa'nın bir sürü şehri aslında nüfus konusunda tehdit altında. Bununla alakalı zaten bir sürü video çektik. Ama İtalya'da da aslında durum ciddi. Buradaki ciddiyet aslında köyde hiç nüfusun kalmaması. Bu köyler Calabria bölgesinde. Zaten Google'a yazarsanız göreceksiniz, İtalya'nın güneyinde yer alıyor. Calabria bölgesindeki köylerde çok büyük sıkıntılar yaşanıyor ve oraya doğru göç edilmesi isteniyor. Aslında oraya göç eden insanlar zaten aile kuracağı için, çocuk da yapacağı için ilerleyen zamanlarda nüfus aslında artıyor. İtalya bu köylerin yok olmasını istemiyor. Bu yüzden de böyle çılgın bir proje imza attı. Birazcık o zaman projeden bahsedelim sizlere.
Burada asıl trajikomik olanı ise arkadaşlar gittiğiniz yerler böyle gitmeye değmeyen yerler değil. Gerçekten güzel, keyifli, manzaraları hoş. Oralara bu kadar çekmelerinin tek sebebi oradaki nüfusu arttırmak. Başka hiçbir kötü yanı yok bizim fikrimizce.
İtalya'ya neden gideyim ya, İtalya'da niye yaşayayım diye soracak olursanız kartlarda ve yorumlar kısmına da yazdık, açıklamalar kısmına da yazdık. İtalya'da yaşamak için sebeplerden bahsettik. Videonun sonuna doğru birazcık daha İtalya'dan bahsedeceğiz. Fakat şu anda başvuru şartlarından, nasıl gidilebileceğinden bahsedelim.
3 yıl boyunca gittiğiniz yerde kalma zorunluluğu var arkadaşlar. 3 yıldan sonra oradan ayrılma hakkınız oluyor. Fakat 3 yıl durduktan sonra belki ayrılmak istemeyebilirsiniz. Videonun başlığında veya fotoğrafta da görmüş olabilirsiniz. 260 bin TL'lik bir teşvik veriyorlar arkadaşlar. Bunun karşılığı da 28 bin euro.
Bazen fiyatları Türk lirası olarak söylediğimizde kızıyorsunuz. O yüzden biz de euro şeklinde söyleyelim. 28 bin euro veriliyor. Aslında gençler için çok güzel bir opsiyon aslında. Çünkü 3 sene sonra yaşayıp zaten yaşınız genç olduğu için İtalya'nın başka yerlerinde gidebilme hakkınız oluyor ve cebinizde 260 bin TL yani 28 bin euro olmuş oluyor.
Bu 28 bin euro ile yapmanız gereken orada devamlılığı olan bir iş kurmak aslında. Hangi işi kurmak istediğiniz tamamen size kalmış.
Bu arada bu güzel köylerin aslında bir avantajı var. Hem dağlık bölgede hem de deniz kenarında. Yani böyle sıkıcı hiçbir şey olmayan bir köy değil. Çok büyük avantajları olan bir köy. Yani sıkılmayacağınız bir köy. Coğrafik olarak da İtalya ile Türkiye benziyor. O yüzden çok zorluk çekeceğiniz köylerde değil.
Biliyorsunuz ki Kuzey Avrupa ülkelerinde insanlar soğuk havadan dolayı depresyona giriyor ama İtalya Türkiye'ye benzediği için gittiğinizde çok fazla zorlanmayacaksınız hava konusunda. Biliyorsunuz ki hava çok önemli bir etken. Bu yüzden bunu unutmamak ve cepte koymak gerekiyor.
Şimdi birazcık daha detaylara inersek bu 260 bin TL'yi arkadaşlar öyle cebinize atın diye vermiyorlar aslında. Oraya gittiğinizde isterseniz kendi işinizi kurmanız gerekiyor ya da eskiden var olan ama şimdilerde kapanmış olan bir yeri tekrardan hayata geçirmeniz gerekiyor.
Evet.
Örnek veriyorum, birisi orada lokanta açmış ama kapatmış, şehre taşınmış. Sizin gidip size verilen parayla orayı tekrardan aktif hale getirmeniz gerekiyor. Ya bu parayı verip ya 3 sene kal sen burada hiç para harcamadan dur, cebinde biriktir tekrardan git diye yapmıyorlar aslında. Orada bir şeyleri var etmenizi istiyorlar. Yani köy hayatını canlandırmak asıl amaç.
Burada sizin üstünüze düşen aslında başvuruyu yapmak. Başvuru nasıl olacak? İş vizesi diye bir şey var. İş vizesiyle dediğimiz gibi iki opsiyon var. Ya bir pizzacı satın alıp orayı Türk lokantası yapabilirsiniz. Türk lokantası yaparsanız bu bir aslında sizin için bir avantaj çünkü ne yapmanız gerektiğini az çok biliyorsunuz ve Türk yemekleri de seviliyor. İtalya yemeklerine de benziyor. Şunu da söyleyelim. İkinci opsiyonunuzda dediğimiz gibi iş kurmak. Bakacaksınız köye. Köyün ismini yazacaksınız internete, bir bakacaksınız Google Maps'ten. Hatta ve hatta imkanınız varsa oraya seyahat edip bir bakıp iş potansiyelini bulmanız gerekiyor. Sizin üstünüze aslında bir görev düşüyor. Bu ikisinden artık birine karar verdikten sonra iş vizesine başvurup sonra da parayı alabiliyorsunuz aslında.
Ben açıklamalar kısmına köylerin isimlerini tek tek bırakıyorum. Oradan haritalardan bakabilirsiniz. Orada neler oluyor veya oradaki hayatlar nasıl, köyler güzel mi? Ona da bakabilirsiniz. Detaylı olarak inceleyebilirsiniz zaten.
İnternetin çok güzel bir avantajı var ki Google'a girip Maps kısmında şehirleri tek tek gezebiliyorsunuz. Gitme imkanınız yoksa da en azından evinizde oturarak karar da verebiliyorsunuz.
Şimdi şartlara gelelim arkadaşlar. Zor olan kısım şu. 40 yaşının üstündekileri kabul etmiyorlar. 40 yaşının altında olmanız gerekiyor. Birinci şartımız bu. İkinci şartımız ise eğer yabancıysanız buradaki oturum iznini kendiniz almanız gerekiyor. Yani İtalya için oturum izni almak size kalmış. Onun gidip parasını ödüyorsunuz, şartlarını yerine getiriyorsunuz, başvuruyu kendiniz yapıyorsunuz. Orada size bir davetiye atılmıyor. Bu da ikinci zor kısım. Asıl zor kısım da bu bence.
Diğer üçüncü şart ise kabul edilenler 90 gün içinde hazır olup direkt taşınmak zorunda. Bu hemen gitmek isteyenler için aslında bir avantaj ama düzenli bir hayatı olup birazcık daha vakti ihtiyacım var diyenler için de bir dezavantaj ama 90 gün içinde hazır olup gitmeniz gerekiyor.
Oraya gittiğinizde yapabileceğiniz birçok şey var arkadaşlar. Lokantadan tutun temizlik sektörüne, çiftlikten mağazaya kadar her şeyi yapabilirsiniz. Avrupa'da daha fazla opsiyon var köylerde aslında. Daha böyle çeşitli bir hayat yaşanabiliyor. Hem de kıyı şeridinde olduğu için turist de geliyor oralara. O yüzden avantajlı durumdasınız aslında.
Bir fabrika alıp zeytinyağı fabrikası olarak yapabilirsiniz. Ben Alanya'da yaşıyorken arkadaşlar çok fazla zeytinyağı fabrikasını ziyaret ettim.
Bu sistemi kurarak İtalya'da da köyünde de yapıp hatta İtalya'da açabilirsiniz. İtalya'nın diğer şehirlerine de satış yapabilirsiniz. İnternetten de yapabilirsiniz. Her şeyi yapabilirsiniz. Yeter ki fikriniz olsun. Biz aslında çok fazla business fikri vermek istemiyoruz ama opsiyonlarınız çok geniş, yapılabilecek çok fazla alanda iş var.
Eğer köyde yaşamak istemiyorum, kendi şirketimi kurmak istemiyorum, en başta bununla ilgili bir şeyler yapmak istemiyorum, zorlanmak istemiyorum diyorsanız diğer kalifiyeli eleman arayan veya normal işçi arayan ülkelerle alakalı birçok video yaptık. 7 farklı ülkeden bahsettik. Onu da kartlar kısmına bırakıyoruz arkadaşlar. Kanalımıza girip de onları da görebilirsiniz.
Evet.
İlla bir şirket açmanıza gerek yok İtalya'da. Farklı ülkelerle alakalı da bahsettik. Finlandiya'dan, Almanya'dan, Danimarka'dan, İsveç'ten. Onlara da göz atıp oraya da iş için gidebilirsiniz aslında.
İtalya'ya gitmenin tek yolu aslında dediğimiz gibi bir şirket kurmak değil. İtalya'da bir iş teklifi aldığınızda veya davetiye yolladığınızda iş vizesi çıkartıp gidebilirsiniz. Biz sadece böyle bir haber okuduk. Sizlerle paylaşmak istedik çünkü çok güzel bir proje. Genç insanlar için çok güzel kapı açan bir proje. Bu yüzden sizlere bundan bahsettik.
Bu verilen para arkadaşlar tek seferlik bir finansman kaynağı ve oranın yerlileri sizin orada 3 yıl iş yaptıktan sonra gitmemenizi umuyor. Yasal olarak düşünürsek tabii ki de gitme hakkınız var. Onlar da istiyorlar ki orada kalın, devam edin oradaki hayata ki nüfus artsın orada.
Şöyle bir şey var, zaten güzel bir yerde güzel bir kazancınız varsa ve altınızda arabanız varsa İtalya'nın her yerine arabayla gidebiliyorsunuz. Avrupa'nın zaten oturumunuz olduğu için her yerine gidebiliyorsunuz. Her insan hareketli bir hayat veya yaşam sevmek zorunda değil. İtalya'nın köyünde de hayatınıza devam edebiliyorsunuz. Gitmek isteyenler de dediğimiz gibi gidebiliyor. Ama gitmek isteyenler için dediğimiz gibi bu proje çok mantıklı ve tek seferlik bir finansman destek kaynağı.
Bunu söylüyorken sizi böyle gaza getirip hadi oraya gidin bence bizce çok mantıklı demek istemiyoruz. Çünkü Türkiye'de bakarsanız İstanbul, Ankara ve İzmir'in toplamı Türkiye'nin 3'te 1'ini kapsıyor. Bunun aynı karşılığı İtalya'da da var. Onlar da aynı sorunu yaşıyor. Bence Türkiye de aynı sorunu yaşıyor.
Dediğimiz gibi bu projeye imza atıldı ve önümüzdeki haftalarda artık başvurular alınmaya başlanacak. İş vizesini aldıktan sonra gidebilirsiniz. Şimdilik bu proje için 700 bin euroluk bir kaynak yapıldı. Bu bütçeden artık kaç kişi alınabiliyorsa alınacak. Bu dediğimiz gibi ayrılmış bir bütçe. Peki İtalya'da niye yaşayalım? Birazcık bundan bahsedelim. Şunu da not edelim ki eğer bu projede başarısız olursa yine başka bir proje için çalışmalar yapılacak. Ama 1 euroluk ev çok başarısız oldu ki demek ki yeni bir projeyle aslında hayata geldiler. Birinci madde aslında eğer köye yerleştiğinizde ve sizin iş fikriniz hayata geçtiğinde başarılı olursa çok güzel bir hayat sürebiliyorsunuz. İtalya'nın biliyorsunuz ki çok ünlü şehirleri var. Roma olsun, Milano olsun, Venedik olsun, bunların hepsini aslında tek tek gezmeye gidebiliyorsunuz.
Ve bence en büyük avantajlarından bir tanesi iş vizesini aldıktan sonra bütün Avrupa'yı gezebiliyorsunuz.
Oradaki yaptığınız işiniz birazcık büyürse arkadaşlar şehirlere de yayılabilirsiniz. Belki markanızı büyütebilirsiniz. Aynı zamanda kazandığınız parayla gezebilirsiniz. Avrupa içinde çünkü gezmek çok daha kolay ve uygun fiyatlı. Ayrıca hiçbir şekilde tekrardan vizeyle uğraşmıyorsunuz. Böyle 3 günlük 4 günlük gezileri kolayca yapabiliyorsunuz. Bunu hep diğer videolarımızda anlatıyoruz zaten.
Evet. İkinci konu ise dediğimiz gibi havası. Birazcık bahsettik. Yine kısaca bahsedelim. Hava arkadaşlar çok önemli ve havası suyu da aslında Türkiye'ye çok benziyor. Bu yüzden de en azından hava konusunda çok fazla zorluk çekmeyeceksiniz. Üçüncü madde ise aslında yemekler.
Yemekler Türk yemeklerine çok benziyor. Lezzetlerimiz çok uyuşuyor birbiriyle. Özellikle oradaki pizzalar, makarnalar, peynirler, şaraplar kendini dünyaya tanıtmış durumda. O kadar lezzetli. Oraya gidip o yemekleri en kırsal kesimde de yiyebilirsiniz. Gittiğiniz yerde de muhtemelen en güzel pizzayı bulabilirsiniz bizce.
Zeytinyağlı yemekler de tabii ki de bu konuda önemli bir rol oynuyor. Zeytinyağını çok sevdikleri için zeytinyağlı yemekler meşhur. Zeytinyağı hakkında bir lokanta açarsanız, yani zeytinyağlı bir lokanta açarsanız veya mesela Öz Gaziantep olsun veya lokanta tarzında bir yer açarsanız tutma ihtimali bizce, bizim fikrimizce yüksek. Diğer konu ise arkadaşlar aslında insanları çok havadan mı olsa gerek, konumundan mı olsa gerek daha çok dost canlısı. Bu yüzden de bu da sizler için bir avantaj olabilir.
Arkadaşlar video boyunca hep böyle övdük övdük İtalya'yı, sanki projeyi biz başlatmışız da gidin diyormuşuz gibi, ama İtalya'nın gerçek yüzünü de istiyorsanız aşağı yorumlara yazmayı unutmayın.
Evet.
Biz o videoyu da çekmeyi düşünüyoruz tabii ki de sizler izlemek istiyorsanız. Benim söylemek istediğim aslında şu arkadaşlar, Türkiye'de çok fazla işsizlikten yakınan var. Ne iş olsa giderim diyen var. Gençlerimiz çok fazla böyle emeğinin karşılığını alamadığını düşünüyor. O yüzden yurt dışındaki böyle projelere başvurmakta fayda var bizce.
Evet.
Oraya gidip köyde bile olsa yaşamak belki de Türkiye'deki o bir yerde çalışmaktan daha iyi imkanlar sunabilir size.
Belki sizi daha fazla mutlu edebilir. Risk almak bizce çok önemli. Eğer gitmek için çok can atan insanlar varsa, dediğimiz gibi gerçek yüzü videosunu istiyorsanız yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yazarsanız da çok mutlu oluruz. Unutmayın. Bir sonraki arkadaşlar videomuzda görüşmek üzere. Zilleri de açarsanız hemen bildirimi size gelir yeni videomuz geldiğinde.
Videoyu kapatmadan önce ben sana bir soru sormak istiyordum hayatım. Sen İtalya'ya gidip kendi işini mi kurmak isterdin kırsal bir kesimde 5000'den az bir nüfus olan yerde, yoksa büyük şehirde asgari ücretle mi çalışmak isterdin? Senin fikrin ne olurdu?
Açıkçası ben kendi şirketimi kurmayı tabii ki de tercih ederdim. Zaten biliyorsunuz ki ben ekonomi, işletme bu tarz konuları okuduğum için üniversitemde bu konularda daha bilgiliyim. Bir yerde asgari ücretli çalışmaktansa kendi yerimi açıp risk almayı tercih ederdim.
Benim zaten cevabımı biliyorsun. Biz ikimiz de bence işletmeciyiz yani.
Evet.
O yüzden <laughs> biz birlikte gider köye yerleşirdik.
Evet.
Orada kendi evimizi de tahtalarla kurardık. Neyse, çok fazla hikaye anlatmayalım arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Kendinize çok iyi bakın.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.
We
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
touch, we break, make it seem like we feel the same. We love what we hate. We lie, but we know we can't.